Kare bir origami yapmak için aynı boyda kare şeklinde iki kağıt alınız. İki renkli kare yapmak için kağıtlardan birinin farklı renkte olması gerek. Öncelikle kağıdı üçte biri kadar katlayınız. Bunun için cetvelle ölçüp üçte birlik kısımları işaretleyebilir ya da böyle yapabilirsiniz. Kağıdı katlayın ve bir kıvrım yapın. Kontrol edelim. Burası olmadı. O halde biraz daha kaydırın. Tekrardan teyit edelim. Üçte biri şimdi oldu. Kıvrımların sıkı olmasına özen gösterin. İkinci kağıt için ilk kağıdı örnek alınız. Şimdi iki kağıdımızın da aynı kıvrımları var. Onlardan birini alın ve ucunu sağ üst köşeden öbür köşeye doğru üçgen şeklinde katlayın. Bu şekilde. Aşağıdakini de öbür yöne katlayın. Aynısını diğer kağıtta da yapın. İki kağıdınız da hazır. Alta koyacağınız kağıt renkli olan kağıt olmalı. Sonra kağıdı bu şekilde alttan katlamaya başlayın ve ters yönde devam edin. Burada turuncu olan üçgen tamamını tutturmak için yeşilin altına geçmeli.